Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte köyden gelen malzemelerimiz. yirmi tane yumurtayı verdim. Elimizde kalanlar bunlar da. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi tane yumurta var. kırk yedi yumurta, yirmi de altmış yedi tane yumurta. Anneler sağ olsun böyle yumurtaları da getiriyorlar. Biraz boklu böyle bazıları ama işte temizliyoruz. Mesela maydanoz getirmişler işte. Birazını bunların da verdim. Bu kadar tabii yiyemeyiz. Yine bunların bir kısmını belki veririz. İşte sütleri de getirdiler böyle. Yani işte sütün üstünde işte bayağı bir kaymak oluyor, sarı böyle. İkisi de. Bunlar simental ineklerin sütü. Bunlar da böyle işte yumurtalarımız. Bu biraz fazla boklanmış. Şu deniz yumurtası da bayağı bir şey. Bu da öyle.